Tekrar merhaba. Sustaindex'te değer zincirini konuştuğumuz bu bölüme hoş geldiniz. Çok değerli iki konuğum var. Atölyeden Güray Özkar ve Sevgili Erdem Bayrak bizimle. Tekrar hoş geldiniz. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim.
<laughs> Aslında biz değer zincirinin temasına odaklanmak istiyoruz ama ben ona gelmeden önce, çünkü değer zinciri Sustaindex'in aslında yaşam döngüsünde sonda yer alıyor.
Sağ olun.
Ama sanki en önemlisi, en değerlisi sürdürülebilirliği konuşurken bu. Belki sizinle başlayayım Güray Bey. Siz zaten baktığımızda hem kendi mimarlık eğitiminiz sonrası yaptığınız işlere, hem şu an aslında bulunduğunuz kurumda yaptığınız işte komüniteyle olan ilişkiniz, farklı üretim şekillerini denemeniz ve belki de disiplinler arası geçirgenliği olan işler yapmanız zaten aslında bu değer zinciriyle ilgili bize çok fazla fikir veriyor. Ama ben hani başlamadan önce şunu sormak isterim. Sizin şu an geldiğiniz noktada bütün bu katmanlarla bakınca sürdürülebilirliğe nasıl bakıyorsunuz? Değişen bir şeyler oldu mu?
Yani konvansiyonel bakışın biraz dışına çıkmak için çaba harcıyoruz. Sürdürülebilirlik üzerinde çok kafa yorduğumuz bir konu ve sadece kaynak kullanımı ve çevre anlamında sürdürülebilirliğin ötesinde toplumsal sürdürülebilirlik, fonksiyonel sürdürülebilirlik, sosyal sürdürülebilirlik ve en önemlisi ekonomik sürdürülebilirlik. Biz buna Sustainability Jackpot diye bir isim takmış durumdayız ve hepsine tik atabildiğimiz projeler yapmaya çalışıyoruz.
Tek atma.
Sürdürülebilirlik için sevdiğimiz bir tanım var. O da bugünle gelecek arasında adil bir denge kurma çabası. Yaptığımız projelerde takındığımız lens genel olarak bu. Bunu da sadece dediğim gibi işte kaynak yönetimi değil de toplumsal adalet, hem kültürel süreklilik hem de katılımcı süreçlerle ilgili böyle çok katmanlı bir tanım yapmaya çalışıyoruz. Yaklaşımımız genel olarak bunun üzerine kurulu. Yaptığımız her projede de, bu bir mekansal projede olsa, bir sistem veya strateji projesi de olsa sorduğumuz soru şu: ürettiğimiz şey bundan 10 sene sonra değer üretmeye devam edebilecek mi? Bunun için hangi paydaşlarla çalışmamız lazım? Kimlerin süreçlere dahil olması lazım diye özetleyebilirim.
Aslında sürdürülebilirlik biraz şu an soru sormak diyebiliriz. Çünkü birazcık fazlaca soru soruyoruz, değil mi?
Kesinlikle. Kesinlikle.
Evet. Oradan size döneyim derinleşmeden önce. Sizinle aslında Erdem Bey baktığımda, yani ben böyle müşteri deneyimini belki uçtan uça aslında deneyimleyen, bir yandan da onlara tanık olan, bir yandan onları biraz ittiren, böyle yol gösteren de bir rolünüz var. Siz peki belki eğitim hayatınızdan bugüne geldiğimizde sürdürülebilirlikle ilişkiniz nasıl değişti? Sizin bu farkındalığınız değişti mi bu rolle beraber ya da nerede kırılmalar oldu?
Tabii kesinlikle değişiyor. Çünkü aslında sektörle birlikte, iş yapı şekilleriyle birlikte sizin de konuyu algılama şekliniz ve bununla ilgili yenilikleri, alınan aksiyonları takip ettiğinizde kendi yenileme fırsatınız doğuyor.
Biz şirket olarak tabii biraz üretim yoğun bir şirketiz. Üretim yoğun şirket olduğumuz için dinamiklerimiz çok anlık, hem yenilenen teknolojilerle hem enerjiyle hem günlük politik değişimlerle anlık değişebiliyor. Ona adapte olmaya çalışmak, şirket olarak onunla birlikte aynı zamanda bulunduğunuz çevre ve aynı zamanda topluma dokunan işler yapmaya çalışmak, iş ortaklarınızı geri dinleyerek, onlardan aldığınız geri bildirimlerle sürekli beslenerek bunu öğrenmeye çalışmak benim için yepyeni kapılar açtı sürekli. Bu öğrendiklerinizi diğer departmanlarla, iş ortaklarınızla birlikte çalışarak bir çıktıya dönüştürmek de bambaşka bir keyif. Ve bunu şirket olarak birlikte yapıyoruz. Çok güzel bir ekiple yapıyoruz. O yüzden de öğrenmeye, sürekli merak etmeye, soru sormaya devam.
Çok güzel. Peki o açtığınız aslında kapıdan şunu sormak isterim. Günün sonunda siz bir ekiple çalışıyorsunuz ve sürdürülebilirliğe baktığımızda hem işte sizin de bahsettiğiniz çevresel, sosyal, ekonomik birçok değeri konuşuyoruz.
Hı hı.
Ve bugün aslında bu değer zinciri dediğimiz şey de bunlardan bağımsız düşünülemiyor. Sizin özellikle şimdi kurumda, yönettiğiniz ekipte bu değer zinciri nasıl bir tanımı var? Yani pratikte nasıl bir şey aslında gözümüzde canlandırmak için soruyorum.
Değer zincirini biz şu şekilde algılıyoruz. Değer zinciri aslında ürün daha ortada yokken tasarım sürecinden başlayıp ürünün tasarlanması, üretimi, müşteriye ulaştırılması, kullanım süresince başa gelen tüm adımlarda çeşitli faktörleri devreye alıp çevresel, sosyal, yenilenebilir enerjilerle ilgili yaratıcı projelerle bir araya getirip sürekli evirdiğiniz, sürekli daha iyi aradığınız bir aslında döngü. Biz bunun içinde olabilecek tüm formülleri, olabilecek en iyi gelişim alanlarını bulup ekiple birlikte burada gerekli adımları atmaya çalışıyoruz. En büyük beslendiğimiz kaynağımız hem iş ortaklarımız. Çünkü sürdürülebilirlik tek başına olduğunuz bir alan değil. Burada sürekli bir kolektif bir arada çalışma, öğrenme, karşılıklı soru sorma gerekiyor. Biz de bu süreci karşılıklı iş ortaklarımızla, karşılıklı iş arkadaşlarımızla sorular sorup öğrenerek geliştirmeye çalışıyoruz. Yaptığımız yenilikler aslında üründen başlarsanız birçok örnek var tabii ama %100 recycle bir ürün tasarladığınızda bu hem sektördeki standartları bambaşka bir yere getiriyor, hem sizin ekibinizin ve diğer rakiplerinizin konuya bakışını başka bir seviyeye getiriyor. Ya da sosyal anlamda birçok ilde hem fabrikalarınız hem iş ortaklarınız var. Oralarda bakanlıklarla ortak projeler yürütüp farklı yerlerine dokunmaya çalışıyoruz. Yani uçtan uca bir sürecin içinde çeşitli katmanlar var ve o katmanlarda doğru aksiyonları alıp öğrenerek, ilerleyerek devam etmeye çalışıyoruz.
Aslında birazdan şeye girmek isterim. Hani hem kurum içinde hem de sonra kullanıcıya değdiğiniz noktaya biraz daha değinelim ama tam da o söylediğiniz aslında toplulukla ilgili şeyde size dönmek istiyorum. Çünkü ben baktığımda atölyenin topluluk destekli dönüşüm kavramını görüyorum. Belki hani doğru tabir edebildiysem.
Hı hı.
O size ne fayda sağlıyor projelerde, belki pratiğinizde, başka üretimlerinizde? Tam da aslında oradan devam edelim.
Ya bu anlamda değer zincirine bizim nasıl baktığımızla ilgili bir şey söyleyebilirim. Belki onu bağlamak mantıklı olabilir. Yani klasik anlamda değer zinciri biraz daha, her ne kadar böyle geri beslemeleri veya loop'ları olsa da biraz daha lineer bir süreç tarif ediyor. Daha komplike problemlere aynı perspektiften baktığınız zaman o lineer yapı yetersiz kalmaya başlıyor. O yüzden değer zinciri yerine değer ağı diye daha böyle satağa yayılmış bir sistem olarak bakmaya başladığınız zaman bu süreç o çizginin dışında kalan bileşenlerden nasıl etkilenmeye başlıyor, onları da devreye sokmaya başlıyorsunuz. Çünkü değer sadece üretimden veya kaynaklardan değil, kullandığınız dilden, toplumların yaşadığı deneyimlerden, bütün paydaşların katkılarından ve yaratmaya çalıştığınız ürünün, sistemin, mekanın hayatlarına etki edeceği şeylerin hepsinden besleniyor. İlk başta bu çizgisel şeyi böyle iki boyuta sata yaydıktan sonra kendisinin potansiyel varyasyonlarını da böyle üst üste koyup daha çok boyutlu bir şey diye bakabilir miyiz diye düşünüyoruz. Bunu yaparken de ben tabii atölyenin genel olarak mimarlık kası adına konuşuyorum ama genelde daha komplike problemleri mekansal çözümlerle nasıl kolaylaştırabiliriz diye yaklaştığımızda toplulukları ve çok sayıda paydaşı projenin çözüm sürecinin içine katmadığımızda, yani bırakın sürdürülebilirliği, projenin veya sistem çabasının herhangi bir boyutu çok yüzeysel kalmaya başlıyor. Ne zamanki toplulukları süreçlerin içine koyuyoruz, o zaman bir aidiyet duygusu, çözüm sürecine sahiplenme duygusunu yaratabilmeye başlıyoruz. İnsanlar aktif aktörler oldukları zaman çözümün sürekliliği konusunda çok daha büyük başarı elde etmeye başlıyoruz. Bu yüzden de her projeye mutlaka doğru paydaş tanımlamasıyla başlıyoruz. Genelde işverenlerin kafasında kimlerin katılması gerektiğine dair bir fikir oluyor ama görünmez çok fazla paydaş var. Bunları o karanlığın dibinden, toprağın altından çıkartıp gerçekten kimlerin sürecin içinde olması gerektiğini doğru belirleyebilir ve onları dinler, duyduğunuz şeyi tasarıma tercüme etmeye başlarsanız başarı biraz daha kolay erişilebilir ve uzun süre elde tutulabilir hale geliyor.
Aslında şey gibi, yani onlar içine dahil olduklarında o aktif vatandaş diye de bir söylem vardı. Onun gibi yani aslında hani şikayet etmeyip bir şeylerin çözümün parçası olmakla ilgili.
Çok benzer.
Ama şeyi merak ediyorum, hani eminim süreci yönetmek zordur.
Kesin.
Yani orada belki hani neye dikkat ediyorsunuz? En önceliklendirdiğiniz şey özellikle belki sürdürülebilirlik bakış açısında da olabilir ama çünkü bu da bir projenin aslında belki komüniteyi dahil ettikten sonraki süreçte ne kadar dahil olduğu ile ilgili bir ölçümleme ya da bir süreç yönetiyor musunuz?
Kullandığımız çok sayıda araç var tabii ki. Bu projelerin değişik aşamalarında değişik araçlara başvuruyoruz. Başlangıç aşamasında biraz daha sosyal araçlarla başlıyoruz. Özellikle paydaşları belirleyip masaya davet ettikten sonra workshoplar, söyleşiler, Bildiğiniz röportajlar, insanları dinleyip not almak kadar basit tool'lardan başlayıp dijital olarak data topladığımız ve o datayı damıtıp üzerine gerçekten tasarım fikirleri inşa edebileceğimiz bir bilgi ve fikir temeli oluşturmaya çalışıyoruz. Bunun için de dediğim gibi kısmı bilimsel, bir kısmı hepimizin içinde olan gayet içgüdüsel, sosyal araçlarımız var. Workshoplardan yapay zeka ile data analizine kadar kullandığımız.
Hı hı. Aslında bir yandan sürdürülebilirlik ve değer zincirini konuşurken şimdi şeyi fark ettim. Yani içgörü topluyoruz da insanlardan. Sizin de şimdi muhtemelen kullanıcı deneyimi dediğimiz şeyi böyle tarifleyebilir miyiz? Hani o süreci nasıl tarifliyorsunuz?
O süreç aslında ürün üretilmeden önce başlayan bir süreç bizim için. Bizim özellikle fabrikada daha ürün tasarım aşamasında deneyim laboratuvarlarında tüm paydaşları dahil etmek, o ürünün uzun ömürlü olmasında, kullanıcıların ileride yaşayacağı sorunlar ya da beklentilerini karşılamayacağı bir sürü sorunu daha önceden elemek anlamına geliyor. Orada işte demin dediğim gibi iletişimi sürekli iki taraflı tutmak ve her adımda paydaşı dahil etmek bizim de Güray Bey'in dediği gibi çok önemli bir adım.
Evet.
Onu mümkün olduğunca nasıl üretimin önünde tasarımda yapıyorsak, üretim sonrasında da kullanım süresince yapılan anketler, yapılan geri bildirim çalışmaları sürekli bu süreci besleyen, bizim için alınacak aksiyonları belirleyen bir kriter oluyor. Yani bu masada demin söylediğiniz gibi tek başına yürütülebilecek bir kararlar paketi değil. Bu bir konsensus işi, hep beraber oturup belirli paydada buluşup belirli kararlar alıp daha kalıcı çözümler bulunabiliyor.
Hı hı. Aslında çok ilginç, yani ne güzel bir oturum oluyor ki bu ölçekler arası bence geçiş için ben hani bir mimar olarak siz de öyle hissetmişsinizdir. Hani sizinle bağ kurabilmek bu bakış açısında çok değerli bence. Ama şeyi de sorayım. Hani bunu mesela sizin inandığınız ve yürüdüğünüz bu yolda işte bahsettiniz ya mesela gidip aslında o ürünü denemek, başında tasarımcıyla belki inovasyon ekibiyle, sonra son kullanıcıdan muhtemelen geri bildirimleri toplamak gibi daha hani şikayet demeyelim de aslında geri bildirimleri toplamak gibi şeyler var. Orada sizce bütün aslında çalışan, sizinle birlikte çalışanlar aynı belki bakışta olmuyorlar. Onları getirmek, o stratejiyi, o vizyonu anlatmak nasıl oluyor sizin rolünüzde?
Orada şöyle, tabii bu birlikte çalışma kültürüyle de alakalı bir şey. Her şirkette bence kültürde en önemli konulardan biri bunun birlikte başarılacak bir konu olduğunda bir kere hemfikir olmak. Biz burada departmanlar arası bir rekabet içinde değiliz. Belirli bir sorunu hep beraber yaşanılabilir bir dünya, bu konuları düzgün yöneten bir toplum için hep birlikte yapmaya çalışıyoruz ama kültürde tabii bu silolaşma ve departman içi kapanmayı kırmak için sadece temenniler ve iyi niyetler yetmiyor. Orada bizim pratiklerimizde en çok yer alan birlikte çalışacağımız küçük proje gruplarına bölmek. Mesela toplum için yapılabilecek projelerde bir gönüllülük grubumuz var. Farklı departmanlardan kişiler bir araya gelip aynı amaç uğruna birlikte çalışarak Belki o süreç içerisinde bambaşka sorunları keşfedip onları çözebiliyorlar. Ya da müşteri savunuculuğu diye bir ekibimiz var. Müşterilerin sorunlarını dinleyip şirketin önceliklerini belirlerken önce bu sorunları ele alıp sonra diğer konuları önceliklendirmesi gerektiğini söyleyen böyle pratikler önemli. Bunun takdirle beslenmesi çok önemli. Çünkü burada yapılan işlerin, bu birlikte çalışmanın tamamı aslında ekstra bir efor, ekstra bir zaman demek.
Doğru.
Bunu yapan kişileri takdir etmek ve sonra da tabii bunun görünürlüğünü sağlamak çok önemli. Ne kadar bunu gösterebiliyorsanız bununla ilgili ilgi, farkındalık o kadar artıyor. Şirket içinde de bunun iletişimini ve doğru bir şekilde paylaşımını yapmaya özen gösteriyor.
Evet, aslında bu iletişim konusuna birazdan odaklanabiliriz ama söylediğiniz şey çok ilgimi çekti. Bu müşteri grubu gibi davranan <laughs> müşteri savunucuları çok ilginç.
Evet, müşteri savunucuları.
Belki o bana şeyi hatırlattı. Bazı çok ünlü bir belgeselde şey vardı. Bir mimarın ünlü bir yapısına giden bir işte kullanıcı, bir kamera ekibi çekim yapıyorlar. Oradaki ev hanımıyla, yani o temizlik yapan görevliyle konuşup onun şikayetlerini dinleyip mimara aktarıyorlardı bir sonraki ev için, belki bilirsiniz. Onu şeyden sormak istiyorum aslında. Yani bu ölçekler arası geçişte belki nasıl atölyede, yani ne diyebiliriz ona? Birazcık mimarlık pratiğinde aslında ölçekler arası düşünüyorsunuz ya, aslında baştan itibaren bütün işverenden sonuna kadar. O da bir aslında bir zincir demeyelim de ağ, bence değer ağı. Onu yönetmek zor görünüyor. Orada nasıl bir sizin ekip içi şeyiniz nasıl? Sizin böyle küçük iyi yaptığınızı düşündüğünüz ne var?
Şöyle, salt mimarlık yaptığınız zaman ölçek bazında çalışmak daha kolay. Eğer sadece mekan tasarlamaya veya sadece bir kentsel kamusal alan tasarımı yaptığınız zaman ölçeği izole edebilme şansınız var. Ama multidisipliner bir yaklaşımınız olduğu anda bir sandalyede tasarlasanız, bir odada tasarlasanız, bir yapıda tasarlasanız, bir bölgede tasarlasanız orada yaşanan deneyim diğer ölçekteki deneyimden hiçbir şekilde kopartılamıyor. Bir odanın içerisinde nasıl deneyim yaşayacağınız kapıdan içeri girmeden önce yaşadığınız deneyimden bağımsız değil çünkü. İşin içine bu sosyal örüntüyü soktuğunuz andaki, biraz önce de söyledim, atölyede hiç çok nadiren biz sadece mimarlık yapıyoruz. Yaptığımız projeler genelde çok disiplinli, daha karmaşık problem çözme mekanizmalarının parçası olduğu için bizim için ölçekler arası bağ kurma ve herhangi bir problemi birden fazla ölçekte aynı anda ele alma içgüdüsel hale gelmek zorunda. Middle out diye tarif edebileceğim, yani ortadan başlayıp iki tarafa doğru gittiğimiz, en azından öyle bir benzetme yapabilirim, bir yaklaşımımız var. Hep ortada insan var. Her zaman insan odaklı bir ölçek tutmaya çalışıyoruz. Ne tasarlarsak tasarlayalım. Bir tarafında biraz daha böyle birey, topluluk, sistem diye gidiyor. Bir tarafta biraz daha deneyime ve duygulara doğru gidiyor. Daha soyut olandan daha elle tutulabilir olana doğru bir skala yapıp ortada insanı tutuyoruz ama Bu kaçınılmaz olarak böyle ölçeğin duygusal olandan ta kentsel olana kadar olduğu böyle geniş bir skala. Biraz karmaşık geldiğinin farkındayım kulağa ama
Evet ama yo ama aslında şey, yani insan odağında aslında tüm yapılan, şimdi konuştuğumuz ki sürdürülebilirlik konuşunca da insan odağında ama aslında oradan açılıyoruz ya birazcık.
kesinlikle.
Bazen işte duygusal tarafa açılıyoruz, sosyal tarafa bazen, yani öyle anlayınca daha kolay oluyor.
İşte bayıldığım şey şu, mekandan bahsettiğiniz zaman insan ölçeği dediğiniz an iş bir anda geri kalan her şeyi izole edip fiziksel ölçekten bahsettiğimiz bir şey dönüyor. Ölçekler arası düşündüğünüzde, insan ölçeği dediğinizde her şeyi içermeye başlıyor. Sizin şehirde nasıl hareket edeceğiniz, ofiste arkadaşınızla konuşurken, okulda olan çocuğunuzu düşünürken neler yaşadığınız veya oraya giderken çocuğunuzu almak için geçireceğiniz deneyim, hafta sonu için yaptığınız planlar, kazanmakta olduğunuz para, yolda gördüğünüz reklam, her şey birbirine girmeye başlıyor ve bir anda ölçekler arası düşünmek kaçınılmaz hale geliyor zaten.
Doğru. Aslında belki oradan hareketle size şeyi sorabilirim. Çünkü bana şeyi hatırlattı. Sizinle de daha önce sohbet etmiştik. Bu özellikle işte mesela satış sonrası insanlarla kurulan ilişkiler. Yani bu oradaki aslında motivasyon. Çünkü bir yandan da orada insan hala odağında. Hani biz çok güzel bugün işte ham maddeyi konuşuyoruz, ambalajlamayı. Aslında her şeyin odağında insan var ama sanki kullanıcı en sonunda çok odakta gibi. Yani orada nasıl bir geri bildirim toplama yapıyorsunuz ama belki hani oradaki eğitim, oradaki bilgilendirme, onları bir şeylere ikna etme, o kullanıcı ilişkisi nasıl? Bence çok değerli çünkü sürdürülebilirlik kavramında.
Orada doğru olan konu şu aslında, yetkin ve bilgi sahibi insanlarla müşterileri buluşturup sürekli o doğru bilgi akışını ve doğru yönlendirmeyi yapmak çok önemli. Biz ona çok önem veriyoruz. Buradaki eğitim için kullanabileceğimiz aksiyonlarımızı tamamen kullanıyoruz. Bir eğitim salonumuz var. Orada sürekli genç ve yetkin insanlar yetiştirerek işte sektörde daha bilgi sahibi, müşterilerin sorunlarını çözmede daha doğru yönlendirecek insanlar yetiştiriyoruz. Onun haricinde bu yaptığınız işlemlerin tamamında bir geri dönüş almaya yine ihtiyacınız var. Çünkü o geri dönüş sizi sürekli bir sonraki adım için besleyecek. Normalde de tabii bunları yaparken iş ortaklarımız, bizim daha çok servislerimiz, bayilerimiz bu süreçlerde biraz önümüzde sanki biraz kırılgan noktalar gibi de karşımıza çıkabilir. Ama biz şöyle değerlendiriyoruz. Biz onlarla birlikte doğru bilgilendirir, onlarla birlikte adımlarımızı paylaşırsak hem yetkili servislerimizi hem satış sonrası satış noktalarımızı bizimle aynı bakış açısına ulaştırdığımızda aynı dili konuşmaya başlıyoruz. Bu sefer müşteri karşısında aldığımız aksiyonlarda, müşterinin geri bildirimini hızlı bir şekilde değerlendirmede daha hızlı oluyorsunuz. Bir kırılgan bir nokta var orada. Eğer aldığınız geri bildirimi bir aksiyona çevirirseniz ve sonrasında bu loop'ları kapatırsanız, yani geri bildirimi verip aksiyonu aldım, bildirim için teşekkür ederim derseniz bu sonrasında çok daha büyük bir geri bildirim çığı olarak karşınıza geliyor.
Sadece o geri bildirimi alıp aksiyona çevirmek değil, bunu takdir etmek, bunu karşı tarafta karşılığının olduğunu söylemek de çok önemli. Mümkün olduğunca ona da zaman ayırmaya çalışıyoruz.
Sanki aslında şey gibi, yani bizlerin de insan olarak da beklentisi öyle değil midir? Hani bir şeyi kapatmak yerine onun üzerine de daha ötesini de sorgulamak, öğrenmek isteriz aslında. Böyle bir derdimiz olabiliyor. Şunu da devam etmek istiyorum. İşte bu kullanıcı ürünlerinde şeyi de not almıştım. İşte yedek parça malzemeler. Muhtemelen o süreçleri yönetirken nasıl, sürdürülebilir bakışınız nasıl? Çünkü o da ince bir nokta gibi. Tekrar.
Şöyle bakmaya çalışıyoruz. Genelde bu etki alanı ve bununla ilgili bir farkındalık konusu. O yüzden ölçek fark etmeksizin satış noktanızda olsa, serviste olsa, müşteride olsa kendi etki alanında alabileceği aksiyonların farkındalığını yaratıyorsanız orada beklediğinizden çok büyük bir etkiyle karşılaşıyorsunuz. En azından bizim örneğimiz için böyle. Her bir onarımda eğer bir yedek parça kullanıldıysa eski yedek parça mutlaka tek tek paketlenip geri dönüşüm süreçlerine dahil edilmek üzere fabrikalarda toplanıp dahil ediliyor. Bu şunu yaratıyor. Herkese, müşterimize ve servisimize de şunu diyoruz. En küçük bir parça bile bizim için tek tek özenle toplanıp geri dönüşüme katılması gereken bir konu. Ama baktığınızda tonlarca geri dönüştürülen malzemeyle sonuçlanıyor. Hep birlikte de servislerimizle bu sonuçları, bu büyük rakamları da paylaştığımızda evet küçük etki alanları ama hep birlikte hareket ettiğimizde büyük çıktılara sebep olabiliyoruz deniyor. Bunlar güzel tabii, yani küçük detaylar ama toplandığında ne kadar büyük bir sonucu tetiklediğini de gösteriyor.
Bir de çok böyle bireye dokunan bir şey ya bir yandan da, yani çok işte mekan gibi aslında çok dahil oldukları bir şey. Biraz böyle sonlara yaklaşırken biraz teknolojiyle ve aslında gelecekle ilgili de konuşmayı çok isterim. Belki sizinle başlayalım çünkü aslında konuştuğumuz bu tüm ölçeklerde özellikle şimdi mesela yapay zekanın kentsel tasarımda insanla olan ilişkisi, kentle olan ilişkisi, belki sürdürülebilirlikle olan aslında datayı yorumlama ilişkisi şu an çok güncel. Orada böyle yeni sizi heyecanlandıran projeler var mı? Belki aynı zamanda bu zekalar arasında nasıl bir üretim yapıyorsunuz? <laughs>
Victor Pineda'nın çok güzel bir tanımı var. AI, Artificial Intelligence'ın kısaltması değildir, Amplified Intelligence'ın kısaltmasıdır dediği. Zeka yine insan zekası. Sadece büyütmenin ve güçlendirmenin yolunu bulduk diye. Buna çok inanıyoruz. Yani sezgisel zekanın, duygusal zekanın hala daha işin içinde bir yerlerde olması çok önemli. Düşünce ve içgörü üretme konusundaki kabiliyetimizi arttırması ve hızımızı arttırması konusunda bizi çok heyecanlandırıyor. Diyebilirim ki şu an yapay zekaya en çok başvurduğumuz alan data toplama ve o datadan bize mantıklı tasarım temeli çıkartmaya yardımcı olması. Tabii ki mimar olduğumuz için, işin içinde tasarım olduğu için görselleştirme ve vesaire anlamında biraz bizi hızlandırdığını söyleyebilirim ama bir boyutu bu. Özellikle anlamak, bilgi damıtmak için çok işimize yarıyor. Bir yandan da belli başlı projelerde özellikle işin içine eğitimi soktuğumuz, öğrenme tasarımını soktuğumuz ve deneyimi soktuğumuz projelerde projenin kendisinin içine yapay zekanın nasıl yerleştirilebileceği üzerine çalışabiliyoruz. Dijitalleşme üzerine, yapay zekadan bağımsız olarak dijital ikizler vesaire gibi şeyleri öğrenebilir sistemler yaratmak anlamında çok faydalı buluyoruz. Yapıların ve sistemlerin gelecekte neye dönüşebileceği ve sürdürülebilir kılınmaları için bize çok sağlıklı data sağlıyor çünkü.
Aslında bu MIT Media Senseable Lab'de sanırım hani özellikle dijital twin ve işte kentlerle ilgili çok fazla çalışma, yani sürdürülebilirlikle ilişkisinin bu kadar güçlü oluyor olması çok değerli bence aslında. Hani biz hep biraz böyle negatif anlamda alabiliyoruz ya yapay zekayı, bir yandan da çok hızlı. Size döneyim orada. Sizin aslında baktığımızda yani sizin için de muhtemelen veriyi yorumlamak adına belki önemli. Eminim çok fazla data toplanıyor ya da bu belki toplama yöntemlerinde bir şey kullanabiliyorsunuz. Sizin nasıl o dijitalleşme yolculuğu aslında müşteri deneyiminde?
Aslında şöyle, tabii bu dijitalleşmeyle birlikte veri bombardımanına tutuluyorsunuz. Her kanaldan istemediğiniz kadar veriyle muhatapsınız ve bambaşka yetenekler ve davranış setlerine ihtiyacınız olduğunu fark ediyorsunuz. Şimdi elimizde istemediğimiz kadar veri var ama artık kilit olan konu bu veriyi anlamlı ve bir bağlamsallık içinde görebilmek. Yani bu veri neye hizmet ediyoru okuyabilmek. O yüzden de farklı yetenek setlerine hem ekiplerimizde hem davranışlarımızda, projelerimizde ihtiyaç var. Yani bir veriyi anlamlandırabilmek, bir de bu veriyi süreçsel olarak bir ifadeye çevirebilmek. Yani bu veriyi anladım ve şu sürecimde bunu değiştireceğim diyen ekipler ve bu bakış açısına sahip takımlar yaratmak demek. Şuna inanıyoruz, verim, bu bütün data aslında bir bağlamsallık içinde doğru konumlandığı zaman anlamlı ve kullanılabilir. O yüzden veriyi almak evet, ama nasıl kullanacağınız, buna doğru yatırımı yapıp yapmadığınız hem ekip hem eğitim anlamında çok kritik. Biz buna biraz daha efor harcamaya çalışıyoruz. O veri okuryazarlığı ve süreçlerimizi sağlam, insan bağımsız hale getirmek çok kritik. Bizim de daha çok odağımızda datayı topladık evet ama sonrası ne olacak? O merak kısmını kaybetmemek.
Son olarak şunu sormak isterim. Bugün aslında bu sohbeti dinleyen mimar olabilir, bir tasarımcı olabilir, sizin gibi aslında bir kullanıcı deneyim tasarlayan, o süreci yöneten biri olabilir. Sürdürülebilirlikle ilgili nasıl derinleşsinler? Özellikle karar vericiler olabilir bunlar ama o merak ediyorum yani sizin o motivasyonunuz ve ilhamınız nereden geliyor? Hani çok da çok şey var ya dünyada, bazen derinleşmek zor oluyor. Hep şey derler ya işte 10 tane kuyu açacağına bir tane kuyudan suyu bul diye ama zor bir şey aslında bu. Merak ediyorum, öyle onu sorayım.
Bizim atölyedeki yaklaşımımız üzerinden şunu söyleyebilirim.
Biz uzmanız ve çözümün ne olduğunu biliyoruz diye yaklaşmaktansa, hayır çözümün ne olduğunu bilmiyoruz ama nasıl yaklaşacağımıza dair çok iyi bir metodolojimiz var. Birlikte öğrenelim yaklaşımıyla gidiyoruz. Cevapları bilmediğimiz gerçeğiyle barışmış olarak problemlere girdiğimiz zaman kafalar çok daha açık, işbirliğine çok daha açık. İşte o en başta söylediğim paydaşları belirleyip birlikte yola çıkma, birbirimizden öğrendiğimiz bir yolculuk belirleme diye bakıyoruz. O yüzden gencinden yaşlısına, bütün tasarımcılara, hatta tasarımcı olmayanlara da bir sürü şeyin cevabını bilmediğimiz gerçeğiyle barışıp öğrenmeye, soru sormaya teşvik etmek dışında çok bir tavsiyem yok.
Evet, çok güzel bir <laughs> tavsiye zaten. Sizin?
Bizim için de ekip içinde ya da diğer ekiplerle çalışırken projelerde de üzerinde uzlaştığımız çok benzer bir şey Güray Bey'in de söyleyeceği. Dev adımlar atmaya gerek olmadığını, yani küçük küçük kendi etki alanınızda küçük aksiyonlar aldığınızda bunların çok büyük sonuçları bir arada tetiklediğini fark etmenin önemine inanıyoruz. Yani öncelikle küçük adımlar sizi hedefin uzaklığından caydırmasın. O küçük adımlar birleştiğinde çok anlamlı bir yere geliyor. Herkesin farkındalığı ve buluştuğu baz olması lazım. Yine aynı şekilde katılacağım. Merak etmek, samimiyet, yani etki alanınızda yapamadıklarınız da var ya da yapmakta zorlandıklarınız, bunları açık bir şekilde söyleyip paydaşlarınızda, iş ortaklarınızda bunun karşılığını aramak çok önemli. Bir de cesaret. Bunun üzerine çünkü yapılabilecek şeylerde bazı alışkanlıklarınızı değiştirmek, davranış modellerinizi değiştirmek demek. Belki bunların hepsini bir araya aldığımızda çok daha başarılı, çok daha toplum için, yaşadığımız dünya için kalıcı güzel sonuçlar elde edebiliriz.
Hı hı. Teşekkür ederim. Son eklemek istediğiniz bir şey var mı? Belki notlarınızdan, yoksa çok güzel bir kapanış oldu.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederim vakit ayırıp geldiğiniz için.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Biz teşekkür ederiz.
Bu bölümün sonuna geldik. Yeni bir bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.